Hastalığım ayın 19'unda Cuma akşamı, Mart ayında işten eve döndükten sonra gece yatarken özellikle üşüme, titreme ve ateşim oldu. Ertesi gün <clears throat> hastaneye geldim. Tahlillerime baktık. Sürüntü gönderdik. Sürüntü sonucum geldiğinde pozitif çıktığını öğrendik. Daha sonra hastanemize yatışım yapıldı. Tedaviye başladık ve tedavi süreci devam etti akabinde. Bu süreçte <clears throat> ben özellikle bulgu olarak hafif boğaz ağrısı, 2 ve 3 gün arası ateşlenme, koku alamama, özellikle koku duyusunda bir kayıp yaşadım hastalık ve tedavi süreci boyunca. Daha sonrasında bu geri geldi. Ateşim 3 günden fazla devam etmedi. Bu açıdan şanslıydım. Hastalık çok komplike olmadı. Zatürre geçirmedim. Daha çok eklem ağrısı, ateş gibi bulgularla hastalık sürecini atlattım. Tedavime de erken başlanmış olduğu için biraz daha şanslıydım tabii. Şöyle, hastalığın bende olabildiğini bu mevcut bulgularla tahmin ettikten sonra hani pozitif çıkması beni çok şaşırtmadı. Çünkü sonuçta risk altında olan bir gruptayız. Acil serviste hastaları ilk karşılayan hekimler bizleriz. Ne kadar dediğim gibi ekipmana, kişisel koruyucu donanımlarımızı kullanıp dikkat etmemize rağmen hastalık bize de, sağlık çalışanlarına özellikle bulaşabiliyor. Sağlık çalışanları bu açıdan en riskli gruptalar.
Nasıl karşıladım? Şöyle karşıladım. Yani moralimi yüksek tutmaya çalıştım. Bütün hastalıklarda olduğu gibi bu hastalıkta da moralinizi yüksek tutmanız çok önemli. Hani hastalık sürecini atlatmanız da size daha yardımcı oluyor diyelim. Hastalık sürecini atlattım, göreve başladım. Kendimi gayet iyi hissediyorum. Bu hastalıkla savaşmaya devam edeceğiz sonuna kadar ve bu hastalığı yeneceğiz. Buna inanıyorum. İnşallah ilerleyen süreçlerde daha iyi sonuçlar alacağız. Sonuçta biz hekimler sizler için buradayız. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Asla pes etmeyeceğiz. Mücadeleye devam edeceğiz. Hastalığa yakalanan hastalarımıza öncelikle morallerini yüksek tutmalarını öneriyorum. Demin de dediğim gibi bütün hastalıklarda olduğu gibi bu hastalıklarda da moralimizi yüksek tutup hastalıkla savaşabilmek çok önemli. Hastalığa yakalanmadan ziyade hastalığı geçirmeyen vatandaşlarımıza şöyle bir önerim var. Özellikle Sağlık Bakanlığı'nın ve İçişleri Bakanlığı'nın aldığı tedbirler kapsamında sosyal izolasyona dikkat etmelerini, hastalık şüphesi olanların veya hastalık bulguları olanların kendilerini izole etmelerini, yakınlarına bulaş riski olduğundan dolayı bu konuda daha dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum.
Doktor arkadaşımız yakınmalarını söylediğinde Covid-19 olabileceği şüphesi gelişti. Daha işte vakalar yeni yeni gelmeye başladığı dönemler olduğu için de daha tabii şimdi de öyleyiz de hızlıca kliniğimize yatırdık, tedavimizi başladık, örneğimizi aldık. Örnek sonucu da pozitif gelince zaten tedaviye devam ettik. 5 günlük bizim bilim kurulunun önerdiği standart tedaviyi verdik. Ona da olumlu yanıt verdi tedaviye. İşte tat duyusunda ve koku duyusunda biraz azalma gelişmişti. Onun ötesinde bir olumsuz bulgusu gelişmedi. 5 günlük tedavi sonucunda da iki defa negatifliği gördük. Ve o iki negatiflik sonucunda da arkadaşımızı taburcu ettik. İzolasyon sürecini tamamlayarak bugün de görevinin başına döndü şifayla.
Dolayısıyla Sivas'ta da bu hastalıkla karşılaşıyoruz. Hekim arkadaşımızın sonuçlarının pozitif çıkması sonrasında özellikle sosyal paylaşım gruplarında ve sosyal medyada çok olumsuz geri bildirimler ve doğruluğu ispatlanmamış bilgilerin paylaşıldığını gördük. Hem bizi çalışma arkadaşları olarak hem de ailesini bu durum oldukça üzdü. Benim insanlara söylemek istediğim şu: doğruluğuna emin olmadığınız ve teyit edilmemiş bilgileri lütfen sosyal paylaşım gruplarında ve sosyal medyada paylaşmayınız.